Merhaba arkadaşlar, React derslerine devam ediyoruz. Şimdi geçen dersimizde propslar arası veli iletişimi ve Children Props hakkında konuşmuştuk. Bu dersimizde şimdi öncelikle bir projemizin biraz şeklini düzeltelim. Yani C S S bizim derslerimiz açısından çok önemli değil de en azından şöyle saçma sapan durmasın. Biraz şu projemizi düzelteceğiz. Sonrasında Functional Component ve Class Component'lar üzerinde konuşacağız. Ve en sonunda Default Props ve Props Types konularına değinerek bu dersimizi tamamlayacağız. Şimdi öncelikle geliyorum arkadaşım. Buradaki şimdi şu collapse'ı bir silelim. Tek bir tane kalsın. Şuradaki boş kartımızı da silelim. Şimdi burada yapmak isteyeceğim şu. Buna birkaç tane daha Bootstrap class'ı ekleyeceğim arkadaşlar. Bootstrap'ı bildiğinizi tahmin ediyorum. Ya da en azından kodu okuyabildiğinizi tahmin ediyorum. Geldiğimiz zaman Bootstrap'ta Documentation'da şurada Layout ve Grid'e devam edersek şöyle, yani şöyle sıralı bir yapı şeklinde elde etmek için, mesela şöyle bir yapı elde etmek için en kolay şekilde ne yapıyoruz? Bir tane container class'ı, bir tane row class'ı ve bir tane de column class'ı kullanıyoruz. Bunları oluşturacağım. Bakın geliyorum şuradaki ana divimize hemen class name kullanıyorduk J S S yapısında, dikkat ederseniz. Class name olarak ne diyorum buna? Container diyorum. Sonrasında ne dedik? İçerisine bir tane row yerleştireceğiz. Div class. Aslında row yerleştirmeden de yapabiliriz ama dediğim gibi orada bulunana sadık kalalım şimdilik. Ne yapıyorum? Row class'ın içerisinde de bir tane column class'ı yerleştiriyorum dikkat ederseniz. Div class name olarak ne veriyoruz buna? Column şeklinde devam ediyor, veriyoruz. Gel şuradaki grup, şöyle grubu alıyorum. Kart grubu. O şöyle şeyi kapsayacak şekilde ilerleyecek. Şuradaki col class'ını kapsayacak şekilde ilerleyecek. Şuradaki col class'ının arasında da şu collapse yapısını olduğu gibi yerleştiriyorum. Ctrl X yapıyorum. Zaten dediğim gibi şu yaptığım karışık geldiyse şurayı da Ctrl I, Ctrl A diyorum. Sağ tıklayıp Format Document dediğimiz zaman boşluklardan da kurtulalım. Şu şekilde bir yapıya çevirdim. Önce row class'ı, row class'ın içerisinde card group, içerisinde şöyle ayırayım biraz. Şunları daha kolay olsun. Sonra içerisinde de şu görmüş olduğunuz collapse yapısı. Şimdi üç tane sütundan olmasını istiyorum ya. Önce şurayı bir düzenleyelim.
Yani arkadaşlar, kusura bakmayın, arkada öyle bir inşaat sesi var ki yani beton ya beton tarafından yönetiliyoruz, yani bitmedi. Kusura bakmayın, o nedenle biraz konsantrasyonum bozuluyor. Ne yaptım? Şu şekilde col class'ını aldım. Ctrl C diyorum arkadaşım. Şöyle Ctrl V, Ctrl V şeklinde iki kere yapıştırdım. Şuradaki referans iki olsun. Text'i de değiştiriyorum ki belli olsun aldığımız. Şuradaki I D'miz iki olsun. Şuradaki I D bir. Şurası üç olsun. Şurası card title üç şeklinde ayrı ayrı yapıyorum. Last updated three minutes ago ve şurası da üç olsun. Yine Ctrl A diyorum. Format document dediğim zaman kaydediyorum, bakın. Projemiz şu şekilde görünüyor. Tamam mı? Daha düzenli bir şekilde görünüyor. Şimdi bunu biraz daha yapalım. Öncelikle ne diyeceğim burada arkadaşım? Ben şurada dikkat ederseniz şimdi şuranın bir yüzde yüzünü kapsamasını istiyorum, tamam mı? Onun için geliyorum, diyorum ki collapse class'ına B T N primary'de şöyle W yüz diye bootstrap class'ını ekliyorum. Şöyle yaptığımız zaman bakın, şuradaki yaptığımız şu işe yaradı. Şuradaki butonumuz artık yüzde yüzünü kapsıyor. E tabi burada ne var? Şuradaki card group class'ı yine konteyneri kapsamıyor. Onu da yapmak için geliyorum. Yine index'te şuradaki collapse değil de neye ekleyecektik bunu? Kartımız nerede? Ha, pardon, kartımız burada zaten. Div class name card. Kartın yanına şöyle yine W üç yüz class'ını eklediğimiz zaman, yani genişliğin tamamını al dediğimiz zaman hemen neden olmadı bakalım şuraya. Inspect diyoruz. Row class'ımız burada. Card group, ha, şuradaki card group class'ının da tamamını kapsamasını istiyorum. Bunun için geliyorum, bakın. Index'te card group'a W üç yüz class'ını eklediğimiz zaman hı, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde artık tamamını kapsıyor. Ben aynı zamanda şöyle istiyorum arkadaşlar. Bunun ilk durumunun ilk durumunu şöyle butonlar şeklinde değil de açık halinde görünmesini istiyorum. Bunun içerisinde şurada collapse class'ına geliyorum. Bakın, class name collapse'in yanına Show class'ını ekliyorum. Bunlar arkadaşlar, hani siz bilmiyorsanız kafanızı karıştırmasın. Burada yaptıklarımız yalnızca Bootstrap class'larını ekliyoruz. Buradaki hedefimiz ne? F beşte dediğimiz zaman bakın şuradaki görünüme ulaşmak. Tabi burada bu kez ne yaptı? İkinci görseli getirmek için şuradaki Picsum Photos'tan görseli alıyor. Projemiz şu şekilde görünür olacak. Bu şekilde daha düzenli bir proje üzerinden çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi ne dedik? Bu şekilde prop'lar yardımıyla ne yapıyoruz? Verimizi alıyoruz ve verimizi şuradaki parent props üzerinden child props'a aktarıyorduk. Bunlar üzerinde zaten konuşmuştuk. Şimdi gelelim, burada görmüş olduğunuz gibi card component'a baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Burada ne demiştik bunun için? Bir tane JavaScript fonksiyon var. Arrow function yardımıyla gösterilen. Props'ları argüman olarak almış kendine. Biz ne dedik? Bizim React'ta component'larımız iki şekilde olabiliyordu. Functional component ve class based component. Ne demek functional component ve class based component? Üzerinde zaten birisinde fonksiyon kullanıyoruz temel yapı olarak, diğerinde temel yapı olarak class kullanıyoruz. Şimdi bunların arasındaki farka bir gelelim. Bunun için bu farkı daha iyi görmek için şimdi geldik, şu Bootstrap'ı kapattık. Şurada State and Lifetime değil de dokümantasyonu, dersten önce dokümantasyonunu inceledim eksik bir şey gelmesin diye. Şuradaki Components ve Props'a geldiğimiz zaman bakın şurada bir functional component var. Şurada da bir tane class component var. Şimdi bunları Control C ile alıyorum. Şöyle şu aşağıya hemen yapıştırıyorum. Bir functional component alalım. Bir de class component alalım ki ikisinin arasındaki farkı bu şekilde görelim. Şimdi önceden functional component ile class component arasındaki farkı belirlemek kolaydı. Ne derdik biliyor musunuz? Şöyle bir ayrım yapardık. State kullanmak için class based, state kullanmadığımız, yalnızca props kullandığımız component'larda da fonksiyonel component kullanırız. Hiçbir şey anlamadık, değil mi? E hocam, siz bir kere state'ten bahsediyorsunuz. State nedir? Bir state diye bir şey görmedik diyorsunuzdur. Haklısınız. Göreceğiz. Yalnızca şu şekilde basit ifade edeyim state'i. Şimdi state durum demek, tamam mı? State bir component'ın o anki durumundaki taşıdığı bilgidir. Bu şekilde şimdilik bu şekilde bildiğiniz yeterli.
State değiştikçe, güncelleştikçe, yani durum güncellenirse ne yapılması gerekir? Ona karşılık state'in taşıdığı değerler değişebilir. Ne demeye çalışıyorum? Ya herhangi bir basit bir web sayfası düşünün, tamam mı? Ben geldim, şuradaki linke bastım. Ne olacaktır? Buradaki bir linke bastığım zaman ne oluyor? Şöyle yapayım mesela. Linke basayım. Tabii bu Türk Telekom hızıyla anlatmak zor ama linke bastık, ne oldu? Bir cevap aldık, tamam mı? State'lerde de dediğim gibi o an uygulamamızın o anki durumuna, component'ın o anki durumuna ait olan bilgi taşır. Ve bu bilgi ne yapar? Ne yapmak isteriz çoğu durumda? Biz bu bilgiyi kullanmak isteriz. İşte siz yalnızca şimdilik şunu bilin. Arkadaşım, önceden state kullandığımız durumda class based component kullanıyoruz. State kullanmadığımız durumda, yani daha basit, daha statik bir bilgi ilettiğimizde, props'larla bilgi iletiminin, veri iletiminin yeterli olduğu durumlarda da biz functional component kullanıyoruz. Kullanıyorduk. Ne oldu? React'ın sanırım on altı nokta sekiz mi? O sürümünde hook yapısı geldi arkadaşlar. Artık biz hook yapısı sayesinde fonksiyonel component'larda kullanarak state'leri değiştirebiliyoruz. Yani değişen state'leri fonksiyonel component'larla da değişen state verilerini iletebiliyoruz. Yani temel anlamda artık functional component'larla class-based component'ların kullanımının o temel ayrımı kalktı. Ancak şöyle bir şey var. Ne var? Şimdi fonksiyon dediğimiz bir fonksiyon, class dediğimiz de bir class. İki ayrı kavram, değil mi? JavaScript'te de olsa, yani JavaScript'te class yapısı yalnızca key value çiftinden, obje yapısı key value çifti de olsa aralarında fark var. Bir sintaks yapısı farkı var. İki de şu şekilde bir fark var. Eğer biz çok fazla state update'i, state güncellemesi yapmadığımız durumda, yani mesela sadece işte props'lar gönderdiğimiz durumlarda eğer fonksiyonel component'la işimiz halloluyorsa fonksiyonel component kullanıyoruz. Diğer durumlarda da class based component kullanıyoruz. Bu şekilde özetleyebilirim. Bazı yerler havada kalıyor ama dediğim gibi ilerleyen derslerde state'leri de gördüğümüzde bu konu üzerinde çok konuşacağız. Şimdi gelelim şuradaki ne? Fonksiyon, şuradaki class. Şimdi daha önce derslerde belirtmiştim. Şuradan belirteyim. Ben şurada bir Ne derler? First class functions yapısı kullanıyorum. Yani arrow function kullanıyorum. Bu klasik JavaScript fonksiyonu. Yani neden burada farklı, burada farklı? Yalnızca yazım syntax yapısı farkı var burada. Bu da fonksiyonel component, bu da fonksiyonel component. Bahsetmiştim zaten. Ya da ben dediğim gibi bu dersleri sonradan çekiyorum ama bu derslerin öncesinde bu fonksiyon yapısı yazımlar arasında belirtmiş olacağım. Şimdi burada ne dedik? Fonksiyonumuz var. Burada da class based bir component'ımız var. Hemen şurada aradaki farkı basitçe bakalım. Burada nedir? Şuradaki welcome fonksiyonu argüman olarak props'ları alıyormuş ve ne yapıyor? Bize bir J S X yapısı geri dönüyor. Burada nedir? Burada bir tane element geri dönmüş mesela. Aradaki temel fark ne? Şimdi burada ne yapıyor arkadaşım? Welcome class'ı şuradaki React Component class'ını extend ediyor, tamam mı? Birinci fark bu. İkinci fark da ne yapıyor burada? Welcome class'ı render fonksiyonunu çağırıyor, tamam mı? İleride bunu daha rahat, daha iyi de göreceğiz. Herhangi bir şekilde o anki state durumunda, state bilgisinde bir güncelleme olmuşsa, işte birisi bir linke tıklamışsa ya da bir yeri açmaya çalışıyorsa ya da bir veri gönder, yeni bir veri göndermeye çalışıyorsa ne yapıyor? Bu render fonksiyonu tekrardan çalıştırılıyor. O nedenle biz şey diyorduk işte, state olduğu zaman class component, function olduğu zaman şey, state olmadığı zaman functional component kullanacağız şeklinde ayrım yapabiliyorduk. Dediğim gibi bu temel ayrım hooks yapısıyla değişti. Onu da ileride göreceğiz. Şimdi ne yapalım? Burada bizim functional component'umuz var ya. Bu functional component'u class based component'a çevirelim. Bakın, şuradaki return'ü geliyorum şuradan şöyle alıyorum, tamam mı? Return'ü aldım. Çünkü aynı şeyi döndüreceğiz. Geliyorum. Ne yapacağız burada? Şu kart yerine şöyle sileyim bakın. Siliyorum, tamam mı? Fonksiyonumuzu. Ne yapıyorum? Class card diyorum. Class card neyi extend edecek? Extends React'taki component class'ını ne yapıyor? Extend ediyor. Sonrasında render metodumuzu çağırıyoruz bunu. Render metodunu çağırdık. Render metodunun içerisinde de ne yapıyoruz? Gerekli J S X içeriğini geri dönüyoruz. Mesela şuradaki return'ı alıyorum bakın.
Şu şekilde yapıştırdığım zaman ne yaptık? Class based component'ımızı başarılı bir şekilde oluşturduk. Hemen şuradan aldığım, kopyaladığım kodları da siliyorum. Ctrl A diyorum. Format document dediğimiz zaman daha düzenli bir görünüme sahip olur. Bu şekilde ne yapmış olduk? Bu şekilde class based component'ımızı oluşturmuş olduk. Şimdi aşağıda hata var. Hmm. Bu hatayı bilerek aldım aslında. Neden? Biz burada şuradaki props'a ulaşmak için this'i kullanmamız lazım. Şimdi şu this'leri şuraya bir ekleyelim. Sonra da bu this'in ne olduğunu size anlatayım. Kaydediyorum. Şimdi buradaki this ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu nedir? Bizim kart class'ımız. Şimdi şuradaki index nokta J S'e bir bakalım. Kaç tane kart var? bir, iki ve üç tane kart var, tamam mı? Şimdi burada kart class'ı buradaki oluşturduğu her bir instance için şuradaki this kelimesini kullanıyor ki hangi instance'a ait olduğunu bilsin. Instance ne demek hocam? Instance ise şuradaki kart, şu kart bir kart class'ına ait bir instance şeklinde düşünebilirsiniz. Buna başına this koyuyor ki o an hangisi geldiyse o anki instance'a ait olduğunu belirtmek için. Dediğim gibi yani bunları muhtemelen daha önce de anlatmış olacağım da bu şekilde üzerinden geçelim. Ne yapmış olduk? Bir tane class component'ımızı da oluşturmuş olduk. Geldik buraya. Refresh ediyorum. Bakın herhangi bir şekilde ne yapıyor? Bir değişikliğimiz yok. Şuradaki durumda şurada Picsum Photos'tan görselin gelmesini bekliyoruz. Dediğim gibi bunları zaten işte Faker diye bir J S kütüphanesinden yararlanmak istiyoruz. Şuradaki veri gelişini değiştireceğiz zaten. Ne yaptık? Class Component ile Fonksiyonel Component arasındaki farkı da konuştuk. Şimdi gelelim Default Props ve Props Types konularına. Ne demek bu? Hemen şuradaki ben şuradaki kaynakları kullanabilirim ama şunu da açalım. Ya hocam, Neden dokümantasyonu açıp bu şekilde gözümüze gözümüze sokuyorsunuz? Şimdi arkadaşlar, dokümantasyon her zaman bizim elimizin altında bulunacak. Neden elimizin altında bulunacak? Bakın, ben burada gösterdiğim bilgileri aslında nereden alıyorum biliyor musunuz? Dokümantasyona bakarak alıyorum aslında. Daha farklı yaptım. Hiçbir şey yok. Nasıl mı? İspatlayayım size. Bakın, şu dokümantasyonda components'ı açtım. Bakın, şuradan kopyaladım zaten. Siz gördünüz. Burada mesela şurada yaptığım tüm işlemler, tamam mı? Bakın, return'ler, bu fonksiyonel component kullanılmış burada. Buranın tamamı ne yapıyorum? Ben kendime dokümantasyonu bir referans olarak alıyorum. Atıyorum yarın öbür gün bir yazım kuralı değişir. Farklı bir sintaks kuralı değişebilir. Ya da bir yeni bir feature, özellik eklenebilir React'ta. Onlar için ne yapıyoruz? Her zaman dokümantasyon elimizin altında bulunuyor. Birazdan ne konuşacağız dedim. Varsayılan, yani default props ve props types konuşacağız dedim. Bakın, default props ve props types. Şuradaki dokümantasyonda type checking with prop types konusu, tamam mı? Şurası ben birazdan anlatacağım bilgilerin tamamını nereden alıyorum? Buradan alıyorum zaten. O nedenle ne yapacağız arkadaşım? Her zaman dokümantasyon elimiz altında buluşacağız. Çünkü neden biliyor musunuz? Derslerde benim en çok karşılaştığım soru şu. Ya hocam, şunu şöyle yaptım ama olmuyor. Ya da sizinkinin aynısını yazdım ama olmuyor. Bu çok çok büyük ihtimalle nedir arkadaşım? Buradaki dokümantasyonda sana güncellenmiş bir değişikliktir aslında onun cevabı. O nedenle özetle, tamam çok konuştum biliyorum. Özetle ne yapacağız? Dokümantasyonu her zaman elimizin altında bulunduracağız. Dönelim projemize. Şimdi biz ne yaptık? Dikkat ederseniz buradaki index nokta J S'te card component'ına ait olan properties'leri önceden tanımladık. Şimdi şu şekilde bir senaryo oluşsun. Default props durumunda, yani varsayılan properties, varsayılan özellikler durumunda. Şimdi biz diyelim ki şuradaki card title bilgisini biz buraya ne yapıyoruz? Gömüyoruz string olarak da ne yaparız biz genelde? Bu bilgileri genelde farklı bir yerden alırız. Şimdi bir şekilde bir sorun çıktı da biz bu bilgileri alamadık. Şuradaki card title bilgisini alamadık. Ve biz card title bilgisinin boş olmasını istemiyoruz. Yani oraya bir şey yazmadığımız zaman Şuranın projemizde artık şunu da kapatayım. Şuranın projemizde boş olmasını istemiyoruz diyelim, tamam mı? Ne yapacağız bunun için? Bunun için default prop types, yani varsayılan bir prop types belirleyeceğiz. Hemen geliyoruz. Burada ne yapıyorum? Bakın geliyorum card'dan. Tamam mı? Şurada aşağıda hemen ne yapıyorum burada? Card nokta props yazıyoruz. Buradan default props'a atanacak olan diğer bir tane obje olacak. Nedir? Card title içinde diyoruz ki arkadaşım, card title için bir tane varsayılan bir değer belirleyelim. Ne diyelim buraya? İşte default default card title diyelim. Bu değerimizi atadık. Kaydediyorum. Sonra da index nokta J S'de örneğin şuradaki card birdeki card title'ımız olmamış olsun, tamam mı? Bunu geliyorum. Card title yok. Kaydediyorum. Projemize baktığımız zaman bakın görmüş olduğunuz gibi artık ilk buradaki textimiz ne? Default card title şeklinde. Burada herhangi bir card title props'unu herhangi bir şekilde göndermemize rağmen burada ne yapıyoruz? Şurada görebiliyoruz. Neden? Çünkü artık ilgili component'te default props, varsayılan bir props ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Şimdi varsayılan props'u oluşturmanın yanında şunu da yapabiliriz. Props'a ait olan veri tipini de sınırlandırabiliriz. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi geliyorum, burada prop types kullanacağız bunun için. Bakın prop types'ı nasıl yapacağız? Geliyorum, dokümantasyona bakıyorum bakın. Şurada bana props types'ı göstermiş. Geliyorum hemen şuradaki import'u yapalım. Ctrl C diyorum. Bakın hiç değiştirmiyorum. Ctrl V şeklinde yazdım. Sonra geliyorum şurada default props'un altında card nokta ne yazacağım buraya? Card nokta prop types diyorum. Card nokta props types. Burada buraya da gelecek olan nesnenin ne diyelim? Hangi props'u kullanalım burada? Card title için diyelim mesela. Card title'da ne olsun? Şöyle prop types diyoruz.
Prop types. Hangi props kullanalım? Diyelim ki array diyelim, tamam mı? Array şeklinde yazıyorum. Kaydediyorum. Şimdi typo hatası aldık. Çünkü neden? Şu küçük harfli olacak. Kaydediyoruz. Şimdi ne dedik? Burada card title için diyoruz ki arkadaşım array olacak diyoruz, tamam mı? Ancak şurada biz card title'ı ne olarak gönderiyoruz? Pardon, card title değildi. Şunu değiştirelim ya, card text yapalım. Çünkü card title için default props kullandık. Card text diyorum. Herhangi bir hata yok. Ancak geliyorum şurada inspect dediğimiz zaman şurada hemen kırmızı işareti başladığımızda bize ne diyor? Prop type hatası veriyor. Ne diyor? Arkadaşım, card text stringken sen onu array olarak bekliyorsun diyor, tamam mı? Array olarak beklerken string gönderiyoruz diyor. O hata aldık. Bakın geliyorum burada. Şunu nokta string şeklinde değiştirdiğimiz zaman tekrar kaydediyorum. Bu kez ne olmuş oldu? Herhangi bir hatadan kurtulmuş olduk. Neden? Burada prop type sayesinde ne yapıyoruz? Beklediğimiz verinin beklediğimiz veri tipini sınırlandırıyoruz burada. Diyoruz ki biz string bekliyoruz. Bunu da string kullanabilirsin gibi. Buradan da gelen değer string olduğu için ne yapıyor? Bu prop type'da herhangi bir sorun vermiyor. Burada mesela geliyorum, is required de ekleyebiliriz. Is required ne işe yarıyor? Buradaki prop'un card text'in kesinlikle gönderilmesi gerek. Ne diyoruz? Bakın kaydediyorum, tamam mı? Sonra da geliyorum şuradaki ikinci karttaki şu card text'i bir sileyim. Card text'i sildim. Kaydediyorum. Burada herhangi bir hata yok projemde. Ancak şuraya baktığımız zaman ne diyor? Card text diyor required şeklinde. Sen diyor bu prop'u göndermedin, undefined şeklinde duruyor. Geldiğimizde bakın şurada components'lardan da bakalım. Card. İkinci karta geldik. Bakın card text. Birinci kartta card text var. Üçüncü kartta card text var. Ancak ikinci kartta card text ne durumda? Undefined durumda. O nedenle ne yapıyor? Bize hata veriyor. Is required'de card text'i de şöyle C T R L Z yapalım. Ne yapmamız lazım? Göndermemiz lazım.
Bu şekilde arkadaşlar, default props ve props types konusunda konuştuk. Şimdi geliyorum, bakın dokümantasyona bakalım, tamam mı? İşte görmüş olduğunuz gibi şurada olan dokümantasyonun aynısını ne yapıyorum? Aynısını yapıyoruz aslında. Burada single child olarak da belirtebiliriz. Şurada default prop type'ı anlatmış. Şurada mesela default prop type işte statik özellik olarak da kullanabilirsiniz demiş. Şu syntax'tan da faydalanabilirsiniz render metodunun üzerinde. Yani ne diyor buna? Bakın, alıyorum şunu. Static default props'u aldım. Geldim mesela cards'a. Şöyle render'ın içerisine statik özellik olarak bunu yerleştiriyorum. Sonra da bakın şuradaki default props'u geldim şöyle Ctrl X'le kestim. Şuraya yerleştirdim. Şunu da şu şekilde sildiğim zaman tekrar kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir problemle karşılaşmadan ne yapabiliyoruz? Bu syntax yazımını da kullanabiliyoruz. Ne dedik? Default olarak default card title dedik. Bakın tekrardan deneyelim. Bu kez şuradaki üçüncü başlığı, card title başlığını siliyorum. Sildim. Tekrar kaydediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi default card title buraya da geldi. Dediğim gibi bunları her dersimizin yanında dokümantasyonumuz bir tarafta açık olacak ve biz o dokümantasyon üzerinden de ilerleyeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.